Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte geçmiş hikayemi ve kendimi tanıtacağım. Bir de size bir efsane anlatacağım.
Yine ben.
Arkadaşlar önce hikayemden başlayalım. Bunlar benim arkadaşlarım.
Merhaba arkadaşlar.
Özellikle kankalarım. En iyi arkadaşlarım. Yeni tanışmış sayılırız. Ben bir aydır buraya taşındım. Eski evimde hiç arkadaşım yoktu. Hatta olmuştu ama bana kötü davranmışlardı. Şimdi güzel dostluklar kurdum. Ve burada videolar sık sık gelecek. Eski videolarımı hatırlarsanız orada konuşan Ahmet. Bir tane daha kanalım var benim arkadaşlar. Selda Dündar adlı. Şimdi size arkadaşlarımı tanıtayım. Bu Ömer arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu Ahmet zaten kuzenim, eski videolarda da var.
Merhaba.
Selda Dündar kanalına bakarsanız. O zamanlar küçüğüz, böyle saçma sapan videolar çekiyoruz, tiyatro falan. Bu da Umut arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın sakın.
Evet arkadaşlar. Arkadaşlar isterseniz şimdi efsaneye geçelim. Arkadaşlar şimdi efsanemiz şöyle. Ben buraya taşındığımda arkadaşlarım bana bir olay anlattı. Burada bir tane çocuk sallanırken çok hızlı sallanmış. Burada iki tane park var. Bu arada bura öğretmen lojmanları. İşte arkadaşlar burada bir tane park var. Orada çocuk çok hızlı sallanırken düşüp beyin kanaması geçirmiş. İstersen devamını sana bırakayım.
Babası onu çok hızlı sağladığı için beyin kanaması geçirip hayatı sona ermiş ve biz bu efsaneyi sürdüreceğiz. Umut.
Biz şimdi o parkı gezeceğiz arkadaşlar. Akşamları çok korkunç oluyor. İşte yukarıdan kanlar falan damlıyor.
Akşam da video atacağız.
Akşam da video atabiliriz arkadaşlar. Eğer imkanlarımız olursa atarız.
Olabilir.
Bundan sonra da yeni videolar çok sık gelmeye başlayacak. Her gün video atabiliriz, atamayabiliriz. Bunlar duruma bağlı. İsterseniz şimdi arkadaşlar Kanlı Park'a gidebiliriz.
Abi bir şey olmaz, tıklar ya.
Evet arkadaşlar,
Hoca geldi, hoca geldi.
bugün arkadaşlar Kanlı Park'tayız şu an. Evet arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Kötü bir olay yaşandı. Farklı bir olay yaşandı arkadaşlar. Şu an Kanlı Park'tayız. Böyle düz bir hali görülebilir ama akşam testere sesleri gibi böyle saçma sesler geliyor. Onun için biz çok korkuyoruz bu Kanlı Park'tan. Kimse de bununla oynamıyor. Buraya gelirken de yani buraya hem lanetli park hem Kanlı Park diyoruz. İsterseniz şimdi yani Kanlı Park'ı gösterebilirim. Burada arkadaşlar eskiden bir tahterevalli vardı. Gözüküyor mu? Şurada bir tahterevalli vardı arkadaşlar. O kadar kopmuş. Arkadaşlar. Şimdi burada zaten çocuğun olduğu yer. Öldüğü yer. Evet. Bunu da arkadaşlar sağlam kalan salıncak.
Evet arkadaşlar, çocuk bunda sallanırken zincir kopmuş. Çocuk bununla beraber binaya çarpıyor.
Ama işte kopan zincir burada asıldılar buraya. İşte arkadaşlar buranın da kaydırağı falan. Uzun zamandır kimse oynamadığı için arkadaşlar.
Evet. Merdivene çıkalım. Merdiven çökebilir ama dikkatli olalım.
Arkadaşlar burada kimse oynamadığı için pas ve kir tutmuş. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar burada oranın merdiveni çok sağlam değil.
Sıkı tutun. Her an düşebiliriz.
Çok sağlam değil.
Hatta böyle tas tutmuş.
Her yer pas tutmuş.
Örümcek ağları falan var arkadaşlar. Yani çok zamandır kimse oynamıyor.
Çatıyı göstersene. Bak çatıda bir sürü şey var.
Çok da bir sürü şey var. İşte arkadaşlar.
Örümcek ağları.
İşte örümcek ağını. Ali kafana değecek.
Aa, hayır hayır hayır.
Örümcek ağları çok fazla.
İnelim inelim inelim.
Evet, bu arada kanalımıza abone olup like atmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın.
İnelim. Arkadaşlar işte çocuk bu zincirden düştü. İsterseniz gösterim yapalım. Şimdi çocuk böyle bir sandalyede, ay böyle bir sancakta sallanırken şu zincir koparken geriye düşmüş ve kafası değerek beyin kanaması geçirip ölmüş.
Beni göster, beni Korkuyor. Beyin kanaması geçiriyor hastanede.
Arkadaşlar bugünkü videom
Arkadaşlar bakın zincir de burada, çocuğun bağlamışlar zinciri. Gördüğünüz gibi kopuk. Arkadaşlar Kanlı Park hikayesi bu kadardı. Şimdi kapanışı yapmaya geçebiliriz. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Daha da videolar gelecek. Kışkırtma tarzı falan filan şeyler işte. Bu kanal dördümüz arasında farklı bir üye almayı düşünüyoruz ama geçen yıllarda alabiliriz.
anla gelebilir.
Evet arkadaşlar kanalımız videosu bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.